on sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde Guyana'daki yerleşiminde gerçekleşen korkunç bir olaydır. Halkın Tapınağı adlı dini bir örgütün lideri olan Jim Jones'un emriyle dokuz yüzden fazla insan hayatını kaybetmiştir. Bu kişilerin çoğu siyanürle zehirlenerek ölmüş, ölenlerin arasında üç yüzden fazla çocuk bulunmaktadır. Hikaye, Jim Jones adında karizmatik ancak manipülatif bir liderin bin dokuz yüz ellilerde Amerika Birleşik Devletleri'nde Halkın Tapınağı'nı kurmasıyla başlar. Irksal eşitlik ve sosyal adalet gibi ideolojileri savunarak geniş bir takipçi kitlesi edinir. Ancak zamanla liderliği otoriterleşir ve müritleri üzerinde psikolojik bir baskı kurmaya başlar. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında Jones ve takipçilerinin bir kısmı Güney Amerika ülkesi Guyana'da adını verdikleri ücra bir yerleşim kurarlar. Burada dış dünyadan izole bir şekilde komünal bir yaşam sürerler. Ancak bu cennet vaat eden yerleşim kısa sürede bir tür hapishaneye dönüşür. Müritlerini sürekli kontrol altında tutar, onları korkutur ve manipüle eder. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B D Kongre üyesi Ryan, daki iddiaları araştırmak üzere bir heyetle birlikte Guyana'ya gider. Ancak yerleşimden ayrılmaya çalışan Ryan ve beraberindekilere tapınak üyeleri tarafından saldırı düzenlenir ve Ryan ile dört kişi öldürülür. Bu olay üzerine daki atmosfer daha da gerginleşir. Jim Jones, takipçilerini toplar ve onlara devrimci intihar adını verdiği bir eylemde bulunmaları emrini verir. Jones, dış dünyadan gelecek tehlikeler ve zulüm hikayeleriyle müritlerini korkutarak toplu ölümlerini bir kurtuluş ve protesto biçimi olarak sunar. Çocuklardan başlayarak yüzlerce insan siyanürle karıştırılmış bir içeceği içmeye zorlanır veya ikna edilir. Silahlı tapınak üyeleri kaçmaya çalışanları engeller. Kısa sürede yerleşimi yüzlerce cansız bedenle dolar. Jim Jones de olay yerinde ölü bulunur. Katliamı modern tarihin en büyük toplu ölümlerinden biri olarak kayıtlara geçer. Bu trajik olay, kült liderliğinin tehlikelerini, fanatizmin yıkıcı sonuçlarını ve insanların manipülasyona ne kadar açık olabileceğini acı bir şekilde gözler önüne serer. Olayın yankıları hala devam etmekte ve bir zamanlar umutla kurulan bir yerleşimin nasıl bir dehşet sahnesine dönüştüğünün unutulmaz bir sembolü olarak hafızalarda yer etmektedir. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerik için beğenip kanala abone olmayı unutmayın.